Dayanıklı bir göz kalemi için en önemli faktör ürün. Ürün seçerken doğru ürünü aldığınızdan emin olabilmek için göz kalemini elinize uyguladıktan sonra yaklaşık bir on dakika sonra sabitlenip sabitlenmediğini kontrol edin. Göz kaleminin akmasının en yaygın sebebi göz çevresinin yağlı olmasıdır. Bu yüz çok terlediği için de olabilir, göz çevresi doğal olarak yağlı olduğu için de olabilir. Bunu önlemenin en basit yöntemi göz çevrenize pudra uygulamaktır. Yeterli miktarda pudra uyguladığınızda yağ dengesini sağlayabilirsiniz. Normal yüz pudrası uygulayabileceğiniz gibi ten rengi bir far da uygulamak mümkün bu aşama için. Bunu yaptıktan sonra birazcık daha uzun dayandığınızı fark edeceksiniz göz kalemleriniz. Gözün içine sürerken sadece gözünüzün içine değil, kirpik dibine doğru uygulamaya da özen gösterin. Çünkü kirpikler göz kalemini tutucu bir etkiye sahiptir. Eğer ki göz kapağınız düşük olduğu için göz kaleminiz yukarı geçiyorsa, göz kaleminizi göz kapağına değil kirpik dibinize uygulamaya özen gösterin. Ama mutlaka gözlerinizin üzerine uygulamak istiyorsanız o zaman göz kalemiyle hemen hemen aynı bitişe sahip olan bir jel eyeliner kullanabilirsiniz. Bunlar daha dayanıklı olacaktır. Kirpik dibinize uyguladığınız göz kaleminin daha kalıcı olmasını istiyorsanız üzerine siyah far uygulayabilirsiniz. Bu aşamada gözlerinizin içine değil kirpik diplerini uygulamaya özen gösterin bu farı. Hem alt kirpik hizası için hem üst kirpik hizası için bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Ben bu işlem için Max Factor'un Excess Intensity serisinden siyah göz kalemini kullandım.